Merhaba arkadaşlar, A101 marketlere Anneler Günü dolayısıyla birbirinden güzel çiçekler geliyor. Şimdi öncelikle A101 marketin kataloğuna bakalım. Hangi çiçekler geliyormuş yakından görelim. Sonrasında saksılarını gördükten sonra Migros markete uğrayacağız. Tekzen markete uğrayacağız. Gaziantep Şehit Kamil Belediyesi'nin bitki ve çiçek merkezine uğrayacağız arkadaşlar. Bitki satış merkezinde birbirinden güzel çiçeklerle karşınızda olacağım. Sonrasında da benim en sevdiğim seralardan biri olan Gültekin Peyzaj'a uğrayacağız. Bugün birbirinden güzel çiçeklerle gözümüz gönlümüz şenlenecek inşallah. Şimdi arkanıza yaslanın, bu güzelliklerin keyfini çıkartın. Hava da çok güzel. Sizleri de şöyle rengarenk cıvıl cıvıl çiçeklerin arasında dolaştıracağım. Bakar mısınız şunların güzelliğine? İhtiyacınız varsa tarihleriyle birlikte üzerinde yazıyor. Bu güzellikleri temin edebilirsiniz arkadaşlar. Yakından hepsini göstereyim. Evet, envai çeşit saksılarıyla şöyle A101 marketin hem indirimli saksıları var hem normal satış fiyatlarında olanlar var arkadaşlar. Envai çeşit saksılarıyla da şöyle yakından onları göstereyim ve sonrasında evet, bugün kendimizi dışarıya atalım. Artık bahar kendini gösterdi. Bugüne kadar çok serindi, yağmurluydu. Şimdi dışarıya çıkalım ve sizlerle beraber gördüğüm tüm güzellikleri paylaşacağım. Hepimizin ruhuna şifa olsun inşallah. Rengarenk çiçekler ve güzelliklerle şöyle bir cumartesini harika bir şekilde geçirelim. Şimdi hep birlikte sizi mutluluğa davet ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, Tekzen saksısı reyonundayım. İnanılmaz bir indirim var. Şöyle göstereyim size. Desenli saksılar 199 lira. Çok güzel bir indirim var. Bakar mısınız? Porselen hem de tabaklı. Altı da delinmiş. Üzerindeki süslemelerine bakar mısınız? Şöyle çok güzeller. Harika görünüyor. Dekopaj deniyordu sanki, yanlış hatırlamıyorsam bunlara. Şöyle fincan şeklinde. Ama çok güzel değiller mi? Şöyle arkadaşlar. Ve 129 lira. Şu kısım 99 liraymış. Küçükleri 99 lira, büyükleri 199 liraymış arkadaşlar. Şu kısımda 129 lira galiba. Orkide tabaksız saksı diyor. Şu orkide saksısı. Bunlar da 99 lira olması lazım. Ama çok çok güzelmiş. Bayıldım buna. Böyle aranjman yapıp da hediye etmek için çok güzel. Ondan bir tane alabilirim. Şu kısma bakalım. Şurada da plastik saksılardan var. 49,95. Ah, çok ince bunlar. Bunlar çok güzel değiller. Şunlar bir tık daha kalın. Ama çok aşırı plastik duruyor. Şöyle şu kısma geçelim. Porselenleri göstereyim buradakileri.
Bakar mısınız şunun güzelliğine ve 299 lira. Ah, inanılmaz bir indirim. 700 liradan inmiş arkadaşlar. Bu indirim kesinlikle kaçmaz. Şöyle göstereyim, 199 lira. 299 lira burada küçük seramik saksı beyaz oval 199 lira demişler. Bakın fiyatları da çok güzel değil mi? Bayıldım bayıldım. Keşke balkonumda yer olsa da bu güzelliklere diksem. Harika görünüyor. Evet. Şöyle arkadaşlar saksı altlıkları da var. Bu şekilde güzellikler ama özellikle şu dekupajlı olanlar gerçekten muhteşem görünüyor. Buradan paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şuradaki toprakları da size göstereyim. Şurada da toprak varmış. Şöyle de çiçek toprakları, torflar. Şu şekilde bahçede kullanılacak led aydınlatmalar. Şu şekilde güzellikler var. Sizlere göstereyim. Şu kısımda neler varmış? Çit gibi sanki, çitlerde kullanmak için kaktüs toprakları varmış. Bakın 34 liraya düşmüş. Şöyle ilerleyelim. Evet, burada da bahçe hortumları var arkadaşlar. Şu kısımda. Şöyle göstereyim. Şurada da yine 39 liraya bahçe toprakları var. Şu şekilde bakalım 10 litreymiş bunlar. 49 lira olan da 20 litredir. Şu şekilde güzellikler. Merhaba arkadaşlar, Migros Market'teyim. Şöyle hostes çiçekleri gelmiş. Hipostes olan, fitonya olarak bilinen mini minyatür yaprak güzellerinden. Çok da güzel renkleri var. Şu yeşilin güzelliğine bakar mısınız? Bunların fiyatları 79 lira, indirimdeymiş. Şöyle renkleri sizlere göstereyim. Şu pembeler de çok güzel. Yeşiller ve böyle renkleri var. 79 liradan satışta. Hobi çilek saksısı gelmiş. 119 lira arkadaşlar. Bunlar da şu şekilde üzerinde çilekleriyle yaklaşık 2 ay boyunca bunların çilekleri bize yetiyor. Şöyle göstereyim. Gayet güzel oluyor. Burada da kalanşolar var. Kalanşolar da 75 liradan satışta. Onların da renklerini en sevdiğim çiçeklerden şu şekilde renklerini sizlere göstereyim. Beyazın asaletine bakın. Şu da çok güzelmiş. Tomurcukları üstünde. Bunlar aşırı sıcaklar başlayana kadar açmaya devam edecekler. Tomurcuklu olanları tercih etmeye çalışın. Bu şekilde pembe çok güzelmiş. Şöyle güzellikler buradalar.
Merhaba arkadaşlar, Gaziantep Şehit Kamil Çiçek Evi'ndeyiz. Birkaç türler var, yakından göstereyim. Fiyatları çok uygun. Şöyle süs lahanalar, papatyalar, kır papatyaları 60 liraymış. Diğerlerinin tamamı 70 lira arkadaşlar. Şimdi ileriye doğru şöyle göstereyim sizlere. O hepsine bakacağız. Tezgahların tamamına bakacağız. Şöyle aynı safalar var. 70 lira. Şu bellisler, şeker tabakları arkadaşlar. Bellis. Bunlar da 70 liraymış. Genel olarak fiyatları vereyim. Hercailer. Tabii viyoldekiler uygun oluyor. Onların fiyatını sormadım. Viyoldekiler ne kadar? Viyoldekiler ne kadar küçükler? 7,5 liraymış arkadaşlar viyoldekiler. Şöyle kır papatyaları, şu şekilde begonyalar, şöyle aynı safalar 70 lira. Hepsi 70 lira gördüklerinizin. Sadece papatyalar 60 liraymış. Fiyatları inanılmaz uygun oluyor. Belediyenin kendi serasında üretilip burada da satışa sunuluyor arkadaşlar. Şöyle güzellikler. Şu beyaz da çok güzelmiş. Onu da göstereyim size. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle harika. Kimisi resmen albino olmuş. Renk kalmamış, beyaza dönmüş. Şeboylar rengarenk. Şöyle saksıları ortalama sizlere göstereyim. 12'lik saksı gibi. Şu şekilde arkadaşlar, çok güzeller. Ve hepsi 70 lira. Şurada da birazdan saksı çeşitlerini de şöyle yakından göstereceğim. Burada da bahçeye dikebileceğiniz ıtırlı bitkilerden var. Ayrıca fidelerden var. Şöyle çokları burada. Asıl belediyenin satış yaptığı dönem Mayıs sonunda başlıyormuş. İpek çiçekleri almıştım geçen yıl. İnanılmaz derecede çiçek geliyor o zaman. Tamamıyla dolu oluyor. Şu an daha sezonu başlamadık. Serada küçükler dediler. Ve Mayıs sonu gibi tekrar gelip sizlere bu güzellikleri göstereceğim inşallah. Hangi durumdalar, neler geldi, neler gelecek. En uygun üretim yeri olduğu için, belediyenin kendi çiçek bölümü olduğu için arkadaşlar, seraları olduğu için tabii ki uygun oluyor piyasaya göre. Normalde 70 liralık saksılar seralarda 150 lira ama burada 70 liraya satılıyor. Şöyle envai çeşitte saksılar var. Fiyatlarını şu an üzerlerinde yazmıyor. Şu kısımdaki saksıları da sizlere göstereyim. Şöyle burada da saksılar var. Rengarenk farklı saksı türleri var gördüğünüz gibi. Duvar tiplerine kadar saksılar var. Evet, bu güzelliklerden kısacık sizlere göstermek istedim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, yine en sevdiğim çiçekçiye geldim. Şöyle gözümüz gönlümüz çiçeğe doysun. Olduğum yerden yavaşça döneyim size. Sonra bütün çiçekleri yakından göstereceğim ama şu güzelliklere bakar mısınız?
Her tarafım sağım solum çiçekle dolu. Muazzam güzellikler. Şurada bir sera var. Oranın içerisine gireceğiz ve motivasyon depolayacağız. İnşallah şu sardunyaların, cananların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller, muhteşem görünüyorlar. Şöyle göstereyim. Şimdi iş arkadaşlarımla kahvaltı organizasyondaydım. Dışarıda harika, inanılmaz doğayla iç içe bir yerde kahvaltıdaydık. Oradan dönüşte oğluşumla beraber çiçekçiye geldim. Şöyle göstereyim, papatyaların güzelliğine bakın. Burası Gaziantep Gültekin Peyzaj, Rahşan Hanım'ın serası, mühendis hanımın serası. Hobi olarak başlayıp bunu bu şekilde iş olarak devam ettirip arkadaşlar 25 yıllık bir sera, yıllardır gelirim. 20 yıldır Antep'teyim, bu seraya gelirim. O kadar güzeller ki. Evet, şöyle göstereyim olduğum yeri. Bu şekilde kalalım. Şu güzellikleri sizlere göstereyim. Bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Evet, dalyalar buradaydı. Karanfillerin yanından geçtik. Itırlar ve mis kokulu, hatta şöyle göstereyim. Mis kokulu karanfilleri yakından 150 liraymış arkadaşlar ama renklerin güzelliği, içindeymişsiniz gibi yaşayın şu güzellikleri. Sanki buradaymışsınız gibi size yansıtmaya çalışıyorum. Çok güzeller. Muazzam güzellikler. Evet, şeker begonyalar 150 lira. Mineler burada. Askılı saksıda olanlar var. Normal saksıda olanlar var. Petunyalar yanlarında gördüğünüz gibi. Siyah petunyaya bayılıyorum. Şöyle göstereyim. Bugün kendime ayırdığım bir gün oldu. <laughs> Muhteşem bir gün geçirdik ve günü de devamını böyle motivasyon depolamak için, mutluluğumuzu arttırmak için, şöyle stresten arınmak için, terapi için bu güzelliklerin yanına geldim. Bakar mısınız sardunyaların güzelliğine, şu pembişlere geçen sefer de demiştim, hayran kalmıştım. Muhteşem görünüyorlar. Ah beyazlar, beyazlar, beyazlar. Çok güzeller arkadaşlar. Bakar mısınız? Kar topu gibi. Allah'ım sen ne kadar güzelsin, sen ne kadar güzelsin. Muazzam güzellikler. Şöyle ilerleyeyim. Evet, 150 lira bu güzellikler. Muhteşemler. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Allah'ım görüp de hayran olmamak elde değil. Bodrum papatyaları arkadaşlar. Şöyle papatyaların üzerinde birlikte ilerleyelim. Sırtınızı yaslanın, arkanıza yaslanın ve güzelliklerin tadını çıkartın. Huzur versinler. Çevre yolu olduğu için birazcık gürültü olabilir. Artık idare edin. Ay şu katmerli küpeliler gelmiş gelmiş, onları size göstermem gerekiyor. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzeller. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Harikalar.
Bakar mısınız küpelilerin güzelliğine? Muhteşemler. Kasımpatılar burada. Ve şöyle viyollerde ve saksılarda, evet, yıldız çiçekleri. Namı diğer dalyalar arkadaşlar. Çok güzeller ama. Adalya da geliyordu. Adalya şu an yok. Göremiyorum. Ay şu beyazın. Her yerde beyaz bir başka güzel. Her yerde bir başka asil duruyor. Çuhalar orada ve mahremiyet ihlali çok yapmak istemiyorum. Şu şekilde sizlere küpeleri de göstereyim. Evet, buradakileri yakından göstereyim. Bakar mısınız? Katmerli gelmiş. Muhteşem değiller mi? Muazzam güzellikler. Şöyle harika görünüyorlar. Şunun güzelliğine bakın. Allah'ım Allah'ım, oyalı gibi, iğne oyası gibi. O kadar güzel ki. Çok güzel. İşte hibrit türler biraz daha nazlı oluyor arkadaşlar. Bunlar sıcağa hiç gelmiyor. Serin yerler istiyor. Klasik yine bütün çiçeklerin klasik olanları biraz daha sıcağa dayanıklı oluyor ama hibrit türler maalesef dayanmıyor. Şu arkadaki pembe sardunyaya bayıldım bayıldım, ilerliyorum. Şöyle biraz kalabalık var ama giriş kısmında size göstermem lazım. Muhteşem bir yer arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız güzelliklere? Ve şurada girişi karşılayan, şu giriş koridorunu karşılayan yerdeyiz. Evet, top top kadifeler, portakal kadifeler. Şunların güzelliğine bakın. Onlar da viyoldeler. Şu şekilde de petunyalar sıralı. Arkadaki manzaraya bakar mısınız? Şöyle görüp de hayran olmamak elde değil. Şu güzellikleri bu şekilde sizlere göstereyim. Orman gülü de tam önümüzde. Muhteşemler. Bakın arkadaşlar. Şu an bazıları sulanıyor. Ceylan gözleri, cananlar. Ay bu çok güzelmiş. Bu çok güzelmiş. Bu farklı bir renk arkadaşlar. Bakın bundan bende yok. Bunlar 250 lira askılı saksıdakiler. Ama şu pembeye hayran kaldım. Beyazlar da muazzam güzellikler. Evet, içeriye doğru geçiyoruz bu güzelliklerle. Şu şekilde göstereyim.
Ya bunun küçükleri var.
Şöyle ilerleyelim. Mahremiyet ihlali yapmadan devam edelim. Şu güzelliklere, ay sarının güzelliğine. Beyazla sarı yan yana petunyalarda muhteşem görünüyor. Şöyle arkada da çilekler. Şu kısım şöyle. Bakın manzaranın güzelliğine bakın. Şöyle devasa bir ağaç altında ve harika bir yerdeyim. Burada da gardenyalar. Bunlar limon kokusu olur. Limon kolonyası gibi kokar. Ortancaların güzelliğine. Top top. Harika güzellikler. Bakın bakın şunlara, Allah'ım, açelyaların güzelliğine. Açelyaların altında su var. Ay şu çok güzel, şu çok güzel. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem değiller mi? Bayıldım.
Bizimkiler burada mı?
Oğluşumu da çiçek sevdasına alıştırmaya çalışıyorum. Onu da getirdim. O da alışsın anneden, balkondan. Az çok alışık. Farklı bir çiçek açtığı zaman oğlum bak diyorum, hemen balkona çıkartıyorum onu. Ya anne hepsi birbirine benziyor diyor. <laughs> Ona göre hepsi aynı. Ama küçük yaşlarda bu sevdayı aşılamak lazım. Onları da bağımlı etmek lazım. En azından ileride stresli yaşam hayatı olursa bir nebze de olsun çiçeklerle avunsun. İnşallah annesinden el alsın. Bakar mısınız güzelliklere? Şu şekilde bu orman gülü arkadaşlar. Orman gülünün güzelliğine göstereyim. Kaldıramıyorum, o kadar ağır. Bakın şu kadar. Şöyle göstereyim büyüklüğüne. Bakar mısınız? Maşallah, subhanallah, çok güzeller. Şöyle ilerleyelim. Dikkatlice başınızı döndürmeden Sardunya cennetine doğru ilerleyelim. Dikenler taşları gelecekti. Umarım gelmiştir. Şöyle ilerleyerek kalabalığın içerisinden sıyrılmaya çalışalım. Tabii petunyaları da size buradan <laughs> göstereyim. Bunları da buradan göstereyim. Şöyle ilerleyelim güllerin arasında. Güllerin içerisinde ve burada muhteşem, harika begonviller. Oğluşa da bir el sallayalım. Şöyle ilerleyelim. Bakın şunların güzelliğine. Şunların güzelliğine. Allah'ım Allah'ım, yıldızlar. Burada sardunyalar. Şöyle yapayım hatta, bu şekilde görün. Evet, bunların hepsini yakından göreceğiz. Bu seranın içi tamamıyla çiçeklerle dolu. Bakın arkadaşlar. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Şimdi görüp de hayran olmamak elde değil. Maşallah diyerek buradan maşallah subhanallah diyerek başlıyoruz. Yıldız çiçekleri, soğanlı bitkilerden. Güzeller güzeli. Çok yetiştirdim bunlardan. Ama Ağustos'un başı gelmeden Temmuz'un sonunda hemen arkadaşlar maalesef gidiyorlar. Çünkü aşırı aşırı sıcak bir balkonum var. Eğer serin iklimdeyseniz, rakım olarak yüksekteyseniz, ben Binevler Mahallesi'nde oturuyorum Gaziantep'te. Şunun güzelliğine bakın. Üniversite bulvarında oturuyorum. Bizim biraz daha merkezi, biraz daha aşağıda kalıyor. Hani biraz daha rakım olarak yüksek merkez ilçeleri, işte Karataş'ta, Akkent'te oturanlar varsa oralar inanılmaz esiyor, inanılmaz serin. Oralarda daha kolay yetişir. Ya da işte kuzey cephesi balkonunuz varsa yazın bunları korursunuz. Tek balkonum olduğu için koruyamıyorum. Aşırı sıcak, gölgeleme filesiyle anca yaz sıcaklarına dayanan bitkilerimden var. Şöyle ilerleyeyim şimdi. Anne kokusuna gelelim. Evet, anne kokusu, sardunyalar, zerafetleri, kokuları, güzelliği, çiçekleri, rengi. Gerçekten muhteşem güzellikler arkadaşlar, muazzam güzellikler. Şöyle yavaş yavaş ilerleyerek sizlere bu güzellikleri
Sanki yanındaymış gibi hissettirmeye çalışacağım. Mutluluğuma ortak ediyorum sizlere. Gördüğüm tüm güzellikleri paylaşmaya çalışıyorum. Nerede, ne şekilde görürsem sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Bayılıyorum. En çok sardunya tarafını, kalanşaları ve ipek çiçeklerini çok seviyorum. İpek çiçeklerini de henüz görmedim. Ve tabii ki dikenler taşları. Arkadaşlar bunlar da yeni yine cam güzeli. Şöyle bunlar da hibrit cam güzelleri, iri cam güzelleri. Yapraklarından zaten yeni yine cinsi. Şöyle şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller, çok güzeller. Tabii ki yetiştirdim. Tabii ki hepimiz gibi birçok çiçeği deniyoruz konumumuzda. Konumumuzda deniyoruz ama hepsi olmayabiliyor. Hepsi yetişmeyebiliyor. Kimisi için konumumuz sıcak geliyor, kimisi için soğuk geliyor. Onun için balkonumuza, konumumuza, iklimimize ne uygunsa onları yetiştirmeye çalışıyoruz. Daha fazla direnmiyoruz artık diyoruz, pes ediyoruz artık diyoruz. Bu çiçek olmayacak. Mesela ben de begonyalar, küpeliler, petunyalar olmuyor. Kaç defa denedim. Bu da 11 ay çiçekleri. Onun için çok fazla ısrar etmeyeceğim. Artık mutlu olan çiçekler. Ya mutlu olanlar ne? Tabii ki. Ay şunun güzelliğine bakın. Yakut Kulesi arkadaşlar. 750 liraymış. Kaldıramıyorum bile. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bir maşallahınızı alırım. Çok güzel. Muhteşem güzellik. Şöyle. Harika güzellik. Bu şekilde de petunyalar. Arkada da mineler. Askılı saksıda da sardunyalar. Şu kısma geçelim. Yine minelerle. Yine açelyalarla şöyle evet katmerli yumrulu cam begonyalar arkadaşlar. Katmerli yumrulu ithal begonya olarak geçer. Şunların güzelliğine bakın. O kadar güzeller, o kadar güzeller ki özellikle şu pembesine hayranım. Geçen sene görümceme alıp hediye etmiştim ben bunu. Yetişemedim, çok uzakta. Şöyle göstereyim. Bakın. Bir buket çiçek. Muhteşem değiller mi? Harika güzellik. Bir buket çiçek. Ay vallahi koyamadım, yer yok. O denli güzeller. Ay çok güzeller. Maşallah, sübhanallah, hepsi birbirinden güzeller. Şöyle lilyumlar gelmiş. Bunlar da 800 lira. Bunlar özel zambaklar. Bunların da gerçekten çok güzel oluyor çiçekleri. Harika oluyor. Medine gülü. Medine gülünü ilk defa yakından görüyorum arkadaşlar. Önce bir sübhanallah diyeyim. Ay Allah'ım, böyle mi güzel olur? Bakar mısınız?
Evet, Medine gülü size de göstermiş olayım. Burada yine cam güzelleri var. Evet, çeşit çeşit Cinderellalar, Cinderelyalar. Şöyle ilerleyelim. Evet, dikenler tacı, istediğim alana geldim. Bunlar Tayland millisi yazılmış ama bunlar Hollanda millisi. İthal milli arkadaşlar ama Hollanda millisi. Bu yaprakları gördüğünüzde Hollanda millisi aklınıza gelsin. Diğer benim balkonumdakiler Tayland millisi ama Hollanda'mda var. Bundan da var. Bakar mısınız güzelliğine? Şöyle ilerliyorum. Muhteşemler. Bunlar yerli dikenler tacı. Bunlar da kocaman kocamanlar, 200 lira. Çok büyükler. Çok da güzeller. İrisine, çingene şalvarı. Yaprak güzellerinin olduğu kısma geldik. Evet, tabii ki barış çiçekleri. Onların da güzelliğini göstereyim. Yakut kolyesinin büyüklüğüne bakın. Çok güzel mosmorda rengi var. Çilli begonyalar. Şöyle başınızı çok döndürmeden şu kısmı da göstermek istiyorum. Şurada arkadaşlar bakın. Dikenler taşları. Şöyle menekşeler. Bu şekilde kaktüsler, sukulentler, ne ararsak var. Bakın Tayland millisi. Bu benimkinin aynısında alacalı Tayland millisi arkadaşlar. Yavruları da var. Bu güzellik 500 lira. Şu şekilde bakalım. Evet, hostes çiçekleri bunlar. Şunlar da kalanşolar arkadaşlar, küçük. 75 liraymış bunlar. Bunlar da çok güzel. Kalanşoları çok seviyorum. Bakar mısınız çiçeklerine? Fittonyaları da geçelim. Bunlar minyatür yaprak güzeli. Bunlar da hassas. Güneşi falan çok sevmezler. Aydınlık olsun yeter. Evet, güzel, muhteşem orkideler. Şu beyazlar da çok güzel duruyor. Şöyle de guzmanyalar, dağ palmiyeleri, kuşkonmaz, asparaguslar, antorium flamingo çiçekleri gibi böyle. Evet, şimdi salon çiçeklerinden gelmiş arkadaşlar. Onları da size göstereyim. Şuradan şefleralardan başlayalım. Zambiyalar gelmiş bakın. 2000 lira mı 1000 lira? 1000 lira sanki. Cordline'mış burada. Cordline diye bir çiçek. Bunu da ilk defa görüyorum. Şöyle asparagusların büyüklerinden var. Marginatalar. Şöyle de tamamıyla patos sarmaşıkları buraya dizilmiş. Yerde de aşk merdivenleri var. Harika olmuş burası. Tropik ada diyorum ben buraya zaten, biliyorsunuz her zaman. Starliçelerin büyüklüğünü arkadaşlar birçok videomda değinmeye çalışıyorum. Eğer tavanınız 3 metreden büyükse starliçe alın, yoksa ofis çiçeğidir. Starliçeler çünkü muz ağacı kadar büyüdüğü için bir süre sonra tavanınız yetmeyecektir. Çok iri oluyor. Mersin'de bahçelerde dikili. Bakın timsah ağzı denilen sukulent türlerinden ve diğer sukulent türlerini sizlere de göstereyim. Burada da çoğaltımı alınmış. Yapraktan çoğaltılmış. Şu kısımda da yukalar var ve starliçelerin büyüklüğünü göstereyim. Şöyle de arkadaşlar yaprak güzelleri gelmiş.
Ah, çok güzeller, çok güzeller. Bunlar da bana göre çok nazsız. Bir kişi yazmıştı çok nazlı Sevgi Hanım diye. Yani direkt güneşi sevmez arkadaşlar. Gün ışığı olsun. Düzenli de sulayın, suyu da çok sever. Ama çok sık ilaçlamanız lazım. Hemen unlu bit olur. Çok hızlı bir bit sarar. Unlu bit sarar. Düzenli ilaçladığınızda devasa oluyor. Bir yılın içerisinde kocaman oluyor. 1 metre boyuna ulaşıyor. İnanılmaz hızlı büyür. Her yaprağını suya koyun, anında köklenir. 150 liraymış bunlar. Çok hızlı köklenir. Bana göre çok nazsız bir bitki. Çok hızlı çoğalan, üreyen bir bitki. Şöyle bu güzellikler de sarılmış. Harika duruyor. Ve bu şekilde devam edelim güzelliklerle. Evet arkadaşlar. Şimdi ben kendime birkaç tane çiçek alacağım. Çiçek seçeceğim. Şu an içerisi boşken şuradan göstereyim. Şu güzelliklerle veda edeyim sizlere. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepimizin ruhuna şifa olsun bu güzellikleri inşallah. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.